Dumanı. Sigara dumanından bilhassa çocuklarımızı uzak tutmalıyız. Çünkü o hem immün sistemimizi baskılıyor hem de solunum yollarımızın temizlenmesini engelliyor. Bunlardan uzak durmalıyız. Tabii spor yapmak çok önemli. Temiz havada yürüyüş, koşu ve stres. Yani aslında bütün enfeksiyonlarla mücadelede en önemli şey stres. Çünkü stres immün sistemi baskılıyor ve mikroplarla savaşması gerekirken onu zayıf düşürüyor. Mümkün olduğu kadar üzülmemeye, stresten uzak durmaya çalışmalıyız.
Kortizonlu burun spreyi kullanmak Covid on dokuz riskini arttırır mı?
Şimdi başta hep Covid on dokuz bir virüs, işte kortizon da bizi virüse karşı zayıflatır diye düşünüp bunlardan korkmuştuk. Ama yapılan çalışmalar ve hastalarımızın bize verdiği cevaplar gösterdi ki ne kortizonlu burun spreyleri, ne kortizonlu astım ilaçları, hiçbiri Covid on dokuza karşı bizi zayıflatmıyor.